Merhaba arkadaşlar, merhaba. Kıssadan bir hisse. Şimdi efendim, köy meydanının alanında kocaman bir fıçı. Fıçının içine bir karınca düşmüş. Adamın biri gelmiş, fıçıdan içeriye bakmış. Senin ne işin var burada demiş. Karıncayı ezmiş, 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 gitmiş. Köy meydanında kocaman bir fıçı. Fıçının içine bir karınca düşmüş. Adamın biri gelmiş, bakmış ve karıncaya demiş ki, sen ne güzel bir yaratıksın. Sen burada yaşayabilirsin. Bari yaşa git. Çekip gitmiş. Efendim, köy alanında kocaman bir fıçı. Fıçının içine bir karınca düşmüş. Adamın biri gelmiş, karıncaya bakmış, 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 bir avuç toz şeker önüne sermiş ve çekip gitmiş. Şimdi efendim, bu üç adam kimmiş? Biri bencil, biri hoşgörü, biri sevgi. Efendim, bu bir kıssadan hisse. Sanırım bir şey anlattı bize. Sürçü lisan ettiysem affola. Efendim, hoşgörümüz, sevgimiz hep daim ola. Kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Ama abone olurken o aboneliğiniz boşa gitmesin diye iki dakika izledikten sonra beğendi ve sonra abone oluyorsunuz ki destek o zaman vermiş oluyorsunuz. Sizi seviyorum canlarım. Sizi seviyorum.